Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sunar. Ay vay yok artık. Bundan sonra Milay var. Milay'da mis gibi tatlar var. Milay'da sucuğu, çıtır sosisleri, tavuk salamı, tavuk göğsü, su böreği, saç yufka hepsi daha fazlasıyla Milay, Milay, Milay'da Milay.
Mardin kampı şen olur. Lele, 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 lele canım. Ela Tukku bir numara. Da bizim bu Finlandiya'da. Evet efendim, ne diyoruz? Finlandiya'daki marketlere hem marketlere tedariğinde en büyük oyuncu olarak Ela Tukku'dayız. Ela Tukku demek, kalite demek, her mutfakta, her var olan bir numara Ela Tukku. Evet efendim, burada sevgili patronumuz Aleattin Gürmüç idaresinde ve yönetiminde olan süper bir bir toptancı. Ela Tukku toptancısı efendim. Burada her şey var efendim. Binlerce çeşit ürünüyle tüm marketlere çatı altını toplayarak tüm marketlerde bütün e, firmaları, büyük firmaları tek çatı altında toplayarak, buluşturarak burada sizlere her arzu ettiğiniz tüm çeşitli sizlere tan satışını burada bu güzel mekanda yapıyoruz efendim. Sevgili Yayla, Meray, Gülcan, Aksiyon, Lorena, Nergis ve daha neler neler onlarca firmanın burada toptancılığını yapan sevgili e, Gürmüç, sevilen tek bir varlık. Burada biraz sonra sevgili Hüseyin kardeşimiz müdürümüzle görüşeceğiz. Anlat.
Bakalım neler neler var daha. Hepsini göreceğiz efendim. Mardin kapı şen olur. Le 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 canım.
Hayat sanki makara, sar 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 sar, bitiyor sara sara.
Evet, Ela Tukku.
Yar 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 yar. Bugün var yarın yoksun, sev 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 sev. Yazık geçen yıllara. Yar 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 yar. Hayat sanki makara, sar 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 sar, bitiyor sara sara. Yar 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 yar. Bugün var yarın yoksun, sev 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 sev. Yazık geçen yıllara. Yar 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 yar. Sağ yanaktan
Sayın seyirciler, Ela Tukku'nun içerisine girdik efendim. Şimdi görüyorsunuz herkes çalışıyor. Herkes bir şeyler yapıyor dolu dolu. Hah, vay müdürümüz de burada, merhabalar. Merhabalar efendim.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bir kendini tanıtır mısın?
Ee, ismim Hüseyin Şengül. Ee, Ela Tukku bünyesinde çalışıyorum.
Evet.
Depomuzda e, satın alma ve satış idaresindeyim. Ee, tekrardan hoş geldiniz.
Ne güzel, hem satış alma hem satış yükleme her şey ve de çalışıyorsun, ne güzel.
Aynen, aynen, aynen.
Helal olsun sana.
Her tarafta e, çalışmaya devam ediyoruz.
Ne güzel. Neler yapıyoruz burada şimdi? Bak kaldırıyorlar, indiriyorlar.
Şimdi
Birisi gidiyor, birisi geliyor maşallah. Hepsi dolu dolu.
aynen. Ee, şöyle Ela Tukku e, bu yeni depoya taşındığımız bir, bir sene kadar oldu. E, altı bin metrekarelik depomuzda gelen altı bin metrekare depomuzda gelen müşterilerimize en e, güzel şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. altı bin metrekare maşallah.
E, her gün burada gelen müşteri e, ürünlerini temin edebiliyorlar. Ayrıyeten biz e, müşterilerimize bütün marketlere e, ürün tedariğinde hiçbir problemimiz olmuyor. E, sebzesinden tutun da e, kuru gıdasına, dolap ürünlerine, sucuğuna, salamına, kaşarına, donmuş ürünlerine kadar yaklaşık sekiz bin kalem üründe hizmet veriyoruz.
Bir de hep kafa firmaların mamulleri var burada.
Evet, Türkiye'nin Türkiye'mizin tanınmış e, ürünlerinde biz genelde hizmet veriyoruz.
Mesela hangileri var?
İşte e, genelde aksiyon ürünlerimiz var, Gülcan ürünleri var, e, yeşim zeytinleri var, Kris, yayla var, Meray var, kristal yağlarımız var, Lorena var.
Yayla var, Meray var, Lorena, değil mi? Ne güzel. Evet.
E, bu ürünlerde genelde e, en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz müşterilerimize.
Ne güzel. Ne güzel.
E, bütün Finlandiya'nın e, gıda teminatını, yani etnik markette biz buradan yapmaya çalışıyoruz. E, bütün marketler, etnik marketlerin hepsi gelip buradan alışverişlerini yapıyor, siparişlerini veriyor.
Bütün Finlandiya.
Bütün Finlandiya'ya E, yakında dağıtım, yabancılar da geliyorlar.
Ne güzel. Yabancılar da değil mi? Yabancı firmalar da. Ne güzel.
E, Finlandiya'nın en büyük gruplarıyla çalışıyoruz. E, K Grup var, e, çok büyük bir grup. Onlara e, bizim ürünlerimizi tanıtıyoruz. Onlara e, bizim mesela e, Türkiye'den gelen ürünleri temin ediyoruz. Finler de bu ürünleri te-, e, tanıyorlar, yiyorlar.
Ne güzel.
E, çok yoğun bir şekilde önümüzde Ramazan zaten. Ramazan'ın da yoğunluğu başladı şu anda. E, dediğim gibi yani Türkiye'den yeşillik bile getirebiliyoruz biz. Maydanozundan tutun, dilinden tutun, hepsinin narından, karpuzundan, A'dan Z'ye tatlısından, künefesinden, baklavasından, fıstığından,
Hepsi var burada değil mi? Tatlısından. Vay. Az önce bize baklava yedirdi Hüseyin Bey sağ olsun. Ne güzeldi o baklava. Tatlı neydi o? Hangi şirket?
e, lezza künef, künefe, baklava ve yanında da e, Maraş dondurması Türkiye'den geliyor.
Lezza tatlıları. Ne güzel. Bir de bir de ayrıca e, Berlin'de bir arkadaşımız var.
Berlin'de de tatlıcılarla beraber çalışıyoruz.
Tatlıcılar, buradan sevgilerimi iletiyorum.
Ertan Bey'le beraber.
Erkan Bey, aslan kardeşim benim. Fabrikasını çektik.
Çok
Nur, rahmetli Nuray Hafiftaş'la çok ilgilendi. Bir oğlu var maşallah. Şimdi büyümüştür. Sevgiler.
<laughs> Ertan Bey'e de selamlar buradan.
Evet abi.
Bu şekilde yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Mesela burada diyelim ki bu nedir bu? Gülcan un. Helal olsun. Gülcan.
Türklerde biliyorsunuz un tedariğinde problem oluyor. Bizde ama un, un var.
Burada da.
Yağlarımız
Hele yağlar Türkiye'de her yerde.
on litrelik ayçiçek yağı.
Ne güzel.
Burada kristal zeytinyağlarımız Türkiye'den geliyor. Türkiye'nin göz, e, güzide markalarından. Ayrıca Ankara makarnamız var burada. E, bildiğiniz gibi.
Her şey var. Hepsi saysan sabaha kadar bitmez. Değil mi?
sekiz bin ürün var.
Evet.
<laughs> Ondan dolayı bu şekilde e, en kaliteli, en e, güzel şekilde müşterilerimize hizmet veriyoruz burada.
Ne güzel. Ben şimdi merak ettiğim şey. Şimdi bu diyelim ki bir liste var elinde. Bir sucuk veya bir salam veya bir makarnayı liste yapmış. Ta yukarılara nasıl bulacak o bir sürü maşallah o kadar büyük bir deponun içerisinde.
Burada e, her gelen ürünün bir pasaport gibi bir kimliği var.
Evet.
Bütün ürünler barkodlama sistemiyle e, içeri alınıyor.
Evet.
Ondan sonra gelen ürün miktarına göre numarası yazılıyor. Forklifti kullanan arkadaş bu şekilde yukarıya kaldırıyor.
Evet.
E, bütün ürünler sistemde kayıtlıdır. Bütün giriş ve çıkışlar kontrollü olarak yapılıyor.
Sayın seyirciler burada ne güzel bakın. Maydanoz bile var maşallah. Bu ne? Patlıcan. Patlıcan. Allah Allah. Siyah siyah aslan gibi. Nar tanesi, tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de benimki bir tanesi. Güzellerin içinde de evvelallah bizim güzel firmamız bir tanesi diyor. Değil mi efendim?
Çok teşekkür ederim.
Helal olsun. Alaaddin Bey, limonumuz da var burada. Bir limon ektim taşa muallim. Evet, limon da var. İçeceklerimiz var. Bütün firmaların her A'dan Z'ye kadar ne yapmışlarsa en büyük Türk firmaları evvelallah hepsinin burada e, yeri var.
İçeceklerimiz var.
Arzu ettiğiniz her şeyin var olduğu bir bir Ela Tukku toptancısındayız efendim. Evet Hüseyin Bey, anlat.
Ee, dediğimiz gibi burada e, bu bölümümüz mesela içecek bölümü. E, her her kesime hitap eden, iç, eden ürünlerimiz var. Burada Kaprisanlar var.
Capri Sun var.
Biliyorsunuz Türkiye'de çok çok e, güzel, güzide markalarımızdan bir tanesi.
Uludağ falan var mı?
Uludağ'da var, e, Sarı Kız sodalarımız var, Doğanay şalgamlarımız var, e, Pınar içeceklerimiz var burada.
Hepsi. Ne güzel.
E, bunlar birebir Türkiye'den geliyor e, ve insanlar, burada yaşayan Türkiye'li insanlar e, özlem çekmesinler diye elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Burada
Alaaddin Bey neler yapıyor mesela burada? Bunları eksik olduğu zaman ona mı bildiriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz mesela?
Burada e, dediğim gibi her şey kayıt altında olduğundan dolayı her şeyi sistemde görebiliyoruz.
Eksik.
E, ne zamanki stoğumuz azalmaya başladığı anda ürünlerin geleceği süreyi de göz, göz önüne alarak, yolda geçireceği süreyi göz önüne alarak e, minimum stoklarımızı oluşturup ona göre siparişlerimizi geçiyoruz.
Ne güzel.
E, ürün çeşitimiz çok dediğimiz gibi elimizden geldiği kadar yüzde doksan oranında ürünlerimizi raflardan düşürmemeye çalışıyoruz.
Helal olsun sana Hüseyin Baba.
<laughs>
Erzurumludur. Erzurum dağları da kar ile boran. Evet. Gidiyor musun Erzurum'a?
Erzurum'a gidiyorum, evet. Yazları amcalarım var, halalarım var, teyzelerim var.
Kimler var orada?
Ee, akrabaların yarısı Ankara'da, yarısı Erzurum'da.
Buradan hepsine selam söyle.
Hepsine çok selamlar, çok saygılar.
Ne güzel. Evli miyiz?
Ee, evliyim evet.
Kaç çocuk var?
Bir çocuk var, bir tane de yolda Allah nasip ederse.
Oo, ne güzel.
<laughs>
Arkadaşımızın da bir çocuğu var. Hep onu düşünüyor.
Evet.
Helal olsun.
<laughs>
Çocuğu düşünmek ne güzel ya, değil mi?
Evet, kesinlikle.
İnsan, benim de Yunus Emre'm var.
Hı hı.
Benim de aklım, fikrim tabii ki onun büyümesinde. İnşallah sağlıklı çocuklarımız olur, yaşarlar.
İnşallah, inşallah.
Değil mi? O günleri de görürüz.
Aynen, inşallah.
Acılara kapalı, mutluluk manzaralı bir gönül arıyorum.
Kesinlikle.
Evet, burada kaçta geliyorsun sen buraya her gün? Kaçta açılıyor burası?
Ee, depomuz sabah dokuzda açılıyor.
Daha doğrusu.
Ee, akşam altıya kadar e, bir fiil açık. Ee, burada dokuzdan sonra gelen müşterilerimiz e, alışveriş arabalarını alıp e, kendileri alışverişlerini yapıyorlar. Hatta biz bu işi ileride, hatta şu anda aslında dökmeye başladık. Aplikasyon üzerinden sipariş vermelerini daha çok e, istiyoruz.
Ha, ne güzel.
E, hem müş- yani mesela müşteri bizim Ela Tukku'ya ait bir aplikasyon var.
Aplikasyon ne demek?
Telefonuna indirebiliyor.
Evet.
Orada bütün ürünleri görebiliyor. Fiyatlarını gö- indirimlerini görebiliyor.
Öyle yapabiliyor değil mi?
E, siparişini oluşturuyor. Resimleri var, fiyatları var. Stokta olup olmadığını görebiliyor.
Buraya gelmeye gerek yok yani.
Buraya hiç de gerek yok.
Aa, süper. İndirimini de aldıktan sonra tabii ki bu sistemi uygulamak lazım.
İndirimini aldıktan sonra her şey kesinlikle. Müşteri geliyor, siparişini veriyor. Ee, biz burada sistemden görüyoruz. Siparişi hazırlanıyor, paletleniyor. Aynı gün veyahut da ertesi gün geliyor, siparişini alıyor, götürüyor.
Helal olsun. Ne güzel bir kuruluş.
Yani e, kesinlikle bu şekilde hem müşteriye rahat, hem bize rahat, e, hem e, daha az bir şekilde müşteri daha zamanını az bir şekilde harcayarak istediği her şeyi alıp götürebiliyor. Onlar için de çok rahat bir uygulama oldu. Biz de e, buradan çok teşekkür ediyoruz aplikasyonu yapan arkadaşlara.
Ne güzel.
E, gerçekten çok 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 efektif, çok başarılı bir iş yani şu anda bizim için.
Başarılıysan zaten o başarıyı devam ettirmek için yenilikler yapacaksın değil mi? Ne güzel.
Evet.
Peki bu Ela, buranın ismi zaten Ela. Çok güzel bir isim. E, Tukku ne demek?
Tukku Fince'de toptancı anlamına geliyor. E, keşenkeri toptancı, e, gıda toptancısı. Yani bütün toptancıların genel ismi Tukku olarak geçiyor Fince'de.
Ha, Ela Tukku. Güzel, güzel bir isim.
<laughs> Evet.
Ben de zannettim Alaaddin Bey'in soyadı Ela.
<laughs> Yok, e, Aleattin Gürmüç.
Değil. Gürmüş, evet biliyorum.
<laughs>
Onun zaten çocukları da güçlü.
Evet.
Ona destek biri Hüseyin, biri de Mehmet Emin.
Mehmet Emin.
Ve de bir de Hüseyin kardeşimiz var burada.
Mehmet Emin. <laughs>
Genel koordinatör. O da aslan gibi burayı idare ediyor. O güzel Türkçesiyle, e, bilinçliğiyle, kültürüyle bu güzel firmaya hizmet etmenin gururunu yaşıyor. Değil mi efendim?
Çok sağ olun. Evet, çok çok sağ olun.
Helal olsun sana.
Çok teşekkürler. Mehmet Emin Bey genelde marketlerle ilgileniyor. Hüseyin Bey e, depo tarafına, bu tarafa bakıyor. E, Beraber üçümüz Alaaddin Bey'in önderliğinde.
Ama ayrı ayrı tabii. Burası ayrı, orası ayrı.
Tabii ayrı, ayrı, aynen ayrı bir şekilde devam ediyoruz işlerimize.
Tabii. Çok güzel. Kaç metrekareydi burası?
altı bin metrekare toplamda kapalı alan burası. Ayrıyetten müşterilerimize ait otoparkımız var. Ee, bin metrekare donmuş alanımız var. sekiz yüz metrekarede do-, e, soğuk depolama alanımız var. Ayrıyetten hediyelik eşya bölümümüz yakında hizmete girecek.
Oh ne güzel.
Orası da bir bin beş yüz metrekare civarında.
Hangi firmadan alacaksın onları?
Onları genelde Türk, e, Schaefer'da çalışıyoruz.
Şefer.
E, Çin'den daha çok böyle, e, yaptırdığımız ürünler var kendi markamızda.
Evet.
Türkiye'den işte Paşabahçe'dir, Kütahya Porselen'dir.
O hep yine markalar.
Yine bildiğimiz kalitede, biz elimizden geldiği kadar kaliteden ödün vermemeye çalışıyoruz.
Vay vay. Mark markaların buluştuğu bir mekan burası evvelallah, değil mi efendim?
Evet, evet, kesinlikle.
Evet, şimdi ee, sevgili görüntü yönetmenimiz bize burada neler var neler yok hepsini görüntüleyecek. Haydi bakalım bir görelim. Sevgiler, el salla. Haydi bakalım.
Kurulur yine güzelinden bir masa. Kalkamam yerimden doysam da tıka basa, yatsam da uyuyamam aklım Milay'da, saymakla bitmeyen bin bir salamda. Güzel gider şimdi sıcak bir hot dog ya da seçelim bir sucuk atalım tavaya. Çabaya gerek yok, tutamazsın kendini, böreğini seç ve de unut hadi derdini. Kurulur yine güzelinden bir masa. Kalkamam yerimden doysam da tıka basa.
Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sundu.